Videomuza geçmeden önce Yasak Elma dizisi sevenler videoyu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Yasak Elma dizisinin setinde ise bir doğum günü kutlaması vardı. Dizide Eda Ece'nin oynadığı Yıldız'ın annesi Asuman'a hayat veren Melisa Doğu'nun doğum günü için karavanda güzel bir sürpriz yapılmıştır. Oyuncuya sette sürprizlerle karşılanan oyuncunun fotoğrafını da Eda Ece paylaştı. Melisa Doğu 14 Şubat 1981 doğumlu. Eda Ece çok sevdiği rol arkadaşının doğum gününü Ender ile Şahika ikilisi yaptıklarının hesabını Hasan Ali'ye soracak. Dizide yeni çok sürpriz gelişmeler yaşanacak. Şahika'nın öldüğü süsü veren kurduğu oyun tuttu ve şimdi meyvelerini verecek. Peki Yasak Elma dizisinin yeni bölümünde yayınlanacak olan bölümlerde neler izleyeceksiniz? İşte detaylar. Şahika'nın yaptığı kusursuz plan Hasan Ali köşeye sıkıştırmaya yetecektir. Ender hisseleri geri alana kadar Şahika'nın bir süre daha saklanması gerekiyordur. Ender ve Şahika Hasan Ali'nin yaptıklarının intikamını sadece hisselerini geri alarak yapmayacak ve ona çok büyük bir ders verecektir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.